Dedi, yedeklere de dedik ileri doğru devam edeceğiz. Biz de o zamandan beri at arabası koşuyoruz.
Var sahibi kim? Bize de var, hepsinde var.
Hepsinde var abicim. 20 tane plaka var.
Bırakın
Verdi bu yedeklere dedi.
Alçak
Kendileri at alıyorlar, tamam.
Hayır, öyle bir şey yok. Bunlar
Buradakilere hak sahibi. Mağdur olanlar.
Bunlar hak sahibi. Bunlar almadı.
Almadık.
Şimdi ben almışım.
Mağdur olanlar biziz.
Ben gidip buradan isteyemem ki. Almayanlar istiyor bunu.
Almayanlar işte biz de beğenmedik işte, kaydırdılar bizi.
Peki alıp da satıp at alan var mı?
Onlar var, onları da men edecek. Alacak kepçeyi koyacak, atacak.
Ha, onları demek işte.
Bizim sayemizde koşuyorlar onlar.
He.
Onlar bizim sayemizde koşuyorlar. Yedeklerin sayelerinde.
Bizim sayemizde bu atlar geliyor.
Onlar bizim yedeklerimiz verildiği zaman Keşan'da at arabası diye bir şey kalmaz.
Kaldırsınlar onları. Bak bizi burayı
Gelecek kepçeyi alacak, bunu getirecek. Doğru mu?
Yazdırdık, sildiler bizi.
Ama biz bizim yüzümüzden 20 tane koşacağına 50 tane koşuluyor.
Şu an kaç tane var?
Şu an nereden baksan 20 tane sabit var.
Kayıtlı Kayıtlı 20 tane şu plaka.
Kayıt dışı.
Kayıtlı 20.
Kayıt dışı.
Kayıt dışı da 15-20 tane var.
20 tane var.
Onlar olacak zaten.
Ama Onların isimleri var. Onların listede motor almış diye isimleri var. Onlar koşamaz.
İkinciye veren.
Ama at arabası koşuyor. Biz aramızda kavga yapamayız. Bunlara verildiği zaman gelecek belediye alacak kepçene gidecek. Ya da
Başkanımız Helvacıoğlu, Mustafa Helvacıoğlu dedi ki şurada arkadaşlar çoğu burada. Plaka verdiği an atlar yasaklanacak dedi. Giriş çıkış yasaklanacak. Ortada hiçbir faaliyet yok.
Hani hiçbir şey, bir icraat yok.
Hiçbir faaliyet yok.
Hani nerede bu?
Vermiş olduğu sözün arkasında hiçbir kalmadı.
Abi bir tane yalan makinesi koyalım şu belediye binasına. Vallahi billahi o yalan makinesi yanar. Çünkü bize
Abi 50 tane at arabası görünüyorsa bu 50 tanesinden değil yani. Bu adamlar 20 kişi burada. O yüzden vermediği için tekrardan tam merkez şu an yani affedersin bok içinde.
Yedeklerin isimleri de belli.
20 tane verirse şu an bir tane beygir görülmeyecek piyasada.
Görünmeyecek.
Evet. Faturayı getir.
Hayvan seven insanlara, hayvan seven halkımıza, hayvan seven kardeşlerime, abilerime, bu hayvan severler hakları, bu hayvanlar burada eziyet bakamıyor zaten.
Evet.
Keşan Belediyesi tarafından bize verilen vaat sözler yerine gelmedi.
Geçen günler yem aldı.
Niye bu sözü yerine getiriyorsun? Sen bu vatandaşı 4 senedir oyalıyorsun. Koskoca Keşan'ı inşa ettin. Burada 19-20 tane vatandaşımızı mağdur ediyorsun. Bu sözler verildi. Yerine gelmesi lazım. Bunu bakanlık da biliyor. Çevre Bakanı
Siyaset için konuşmuyoruz. Gerçek ekmeğimiz için konuşuyoruz.
Murat Kurum buraya geldi. Bize söz verdi. Biz de tokalaştı. Bu sözler yerine neye gelmiyor? Cumhurbaşkanımız bunların hepsini biliyor. Yemin ederim ne diyor biliyor musun? Keşan Belediyesi size triportör vermedi mi? Ya bize vermedi kardeşim.
Beygir oldu geçen gün.
İnsan geçiyor bunu ya.
Dıştan çıkıyor beygirler.
Yani bunlar ayıp şeyler yani. Bizi de işimizi yapsın yani. Biz bunu istiyoruz bundan. Verdi bir tane plaka elimize.
15 tane 20 tane
Hadi yürü. Ben daha önce belediyede Tartışıyorsun polisiyle. Ya sen bir yasak koymuşsun değil mi?
Versene bir insan buna bilmiyor artık. Alışmış motora binme.
4 sene önce bir yasak koymuşsun.
Ya biner mi koku?
Buradan atları kaldırma projesi yapmışsın.
Biner mi at arabasına?
Bu projeyi niye tam sen yarım bırakıyorsun ki? Madem kaldırıyorsun tam kaldır. Tam yasakla bunu. Bu 19-20 vatandaşımızın işini gör. Verdiğin sözleri yerine getir başkanım. Biz sizden bunu talep ediyoruz.
Elfe yazdılar, yok ettiler onu. Biz ne yapalım, benim kocam kalpten yarın baştan başa bak oduna gidiyor, geliyor odundan geçiniz. Hani bize gene vermediler araba.
Siz daha yazın.
Abi motorlarımızı verecektiler. Söz verdiler, vermediler.
Konuş çobancık bilen.
Atlatıyorlar bizi abi.
Geldim abi.
Kaç kişisiniz siz?
19 kişi abi.
20 kişi. 20 20.
20 mi?
Bize yapma bunu. Verilen sözü yerine getir başkanım. Sayın Helvacı, Sayın Yakup Başkan bunları bize defalarca söz verdi. Bizi meclis salonuna toplu.
Söz verdi ama hani yarımda
2-3 sene
Meclis
bırak.
oldu.
salonunda
Paranız yattı.
Bıraktılar bizi.
bakanı arıyor yanımızda. Ama icraat yok.
Paranız yattı.
Ya.
Paranız geldi. Hesabınıza aktarılacak.
Paranız geldi bilmem ne yaptı. Ya
Ya
Çarşamba günü için bulunacak.
biz şurada 20 kişi vatandaş olarak hakkımızı istiyoruz.
kaldırsın temelden bu beygirleri. Yazık günah.
Hakkımızı.
Şimdi piyasada bu yakışır mı?
Konuşuyor.
Buraya bakar mısın benim?
20 kişi mi var burada?
Bu burada yakışır mı bu? Al bok torbası da var bunda.
Kaydırdılar.
Ama dökülüyor.
Ama giderken bu hayvan vuruyor bunu, tak tak döküyor bunu. Sonra ceza yiyor.
Bak sorumlu yok kimse.
He?
O zamanlar sorumlu vardı.
Aynen abi, dediği gibi doğru.
Dediği gibi doğru. Bak şimdi herkes, şu an herkes bak sorumlu değil.
O zaman yaptılar.
Kimse sorumlu değil. Herkes kendini.
İşte bu senin.
Sizin motorlarınızı vereceğim diyor. Bizi hala oyalayıp duruyor yani. Oradan oraya sallıyor bizi. Bir türlü bize daha bir ne motor veriyor ne de bir doğru dürüst söz veriyor.
Motorlar verildi. Motorlar koşanlar ekmeklerini alıyor. At arabalar koşanlar ekmeklerini alamıyor.
Tabu plakayı verdiler, bizi aldatıyorlar.
Başkan birer tane plaka verdi. Siz dedi serbest olun.
Aldatıyorlar.
Ama millet alışmış motora binme. Biz hep ormana ormana şu beygirlerimiz sakat oldu. Ormana giden zaten 156 milyar lira. Kim o Sezer nerede? 56 milyar lira ceza yedi ormanda.
Ceza yedik burada. Ya attı ormanaya da
Hep ormana beygir koşmayacağız. Biz yedek olarak 20 tane motorumuzu istiyoruz. Bu at arabaları da bu Keşan'dan men olsun. Bitti. Gidiyoruz, çıkıyoruz piyasaya kadar, bir dakika.
Bize verilen
Çıkıyoruz piyasaya kadar. Piyasaya kadar çıkıyoruz ekmeğimizi alma. Çavuş diyor ki alın beygirlerinizi yasak. Çavuş diyor ki kaldırın beygirlerinizi yasak.
Ya hayvan bu sıçıyor.
Evet, yasağı aydınlatmamız için birer tane plaka verildi bize. Sizin plakalarınızı gören dedi yasak dedi yazmayacak. Ceza da yazmayacak.